Eski dilde armağan.
Anlamadım.
Armağan eski dilde. 8 harf.
Bergüzar.
İltifat eden, iltifat eden o da 8 harf.
Mültefit. Sen neden gitmedin?
Bulmacama yardım edecek başka kimse yoktu. Artık bir şeyler yesen iyi olur. Sargını değiştirdim. Dün gece sayıklayıp durdun.
Ne diye?
Anlaşılmıyordu. Nihal. Yalnız Nihal anlaşılıyordu. Bu ne?
Şarapnel yarısı.
Nasıl oldu?
Fotoğraf çekiyordum.
Belalı iş bu fotoğraf. Ya Nihal?
Eski dilde dal demek. Gül dalı.
Ne kadar eski?
Çok eski.
Nereye?
İbrahim'den bir haber var mı ona bakacağım.
Ben de geleceğim.
Olmaz. Sen burada kal.
Ne istemiştiniz?
Zeliha Taşçı'yı soracaktım.
Buyurun. İleride, solda.
Sağ ol. Zeliha.
Şükürler olsun sizi gördüm. Sabah iki adam geldi. Sizi arıyorlar. Babam ellerindeymiş. Sizde onlara ait bir şey varmış. Babamı öldüreceklerini söylediler.
Kim bu adamlar?
Bilmiyorum. Gümrükhan'a gidip Terzi Erol'u bulmanızı söylediler.
Başka bir şey söylediler mi?
Hayır.
Terzi Erol'un dükkanı nerede?
Yukarıda 57 numara.
Sağ ol.
Terzi Erol siz misiniz?
He, benim, buyur.
Ben Ahmet Aloğlu.
Oo, hoş gelmişsen. Başım gözüm üstüne. Temizsen. Sen hele bir çay iç, gelecekler.
Nerelerdesin lo? Gözümüz yollarda kaldı. Özletmişsen sen seni. Mal üstündedir.
Hayır.
Buyurun abi.
İki çay.
Tamam abi.
Biri benim.
Peki abi.
İbrahim'in elinizde olduğunu nereden bileyim?
Elimizde olduğunu nereden bilecekmiş? <laughs> Şüphen mi var? He? Noterden kağıt getirem. Herkes bizim elimizdedir. Aha bu tesbih gibi.
Önce yaşadığından emin olmalıyım.
Hakkın var. Bu bir ticaret sayılır. Gelmeden önce son bir nabzını yoklamışam. Pek vakti kalmamıştır. Elə mi lo?
Kalmamıştır.
<laughs> İsot dilini çözer. <laughs> Elə değil mi? <laughs> Çıkarsana hediyeyi. Sağ önden kapora. Aç bak. Malı eski nizamiyeye getir. Eğer arkadaşın kıymatlıysa. Sabahtan gel ha. Erken kalkarsan spor olur.
Ahmet! Geciktin, ne oldu?
Adamları gördüm. İbrahim yaşıyormuş. Yarın sabah negatifleri götüreceğim.
Sakın gitme.
Başka çarem mi var? Yoksa İbrahim'i öldürürler.
Gidersen ikinizi de öldürürler. Bırak negatifleri ben götüreyim.
Sen bu işe karışma.
Bırak ben götüreyim. Onları tanımazsın sen.
Katilleri iyi tanırım.
Katil dediğim benim babam. Bir katil de olsa benim babam o. O benim babam.
Arzuhan!
Çekil yolumdan. Çekil, çekil diyorum, çekil yolumdan. Babam da böyle okşardı beni. Uyuduğumu sansın diye hiç kıpırdamazdım. Yoldan döndüğünde uyuma numarası yapardım, beni okşasın diye. Hep bir yerlere giderdi ama er geç dönerdi. Bir süre yurt dışında kaldı.
Ne yapıyordu orada?
Devlet için çalışıyor derdi annem. İstihbarat, güvenlik, öyle bir şey. Meğer hapse girmiş orada. Annem öldükten sonra öğrendim.
Peki sana kim baktı?
Hep yatılı okudum ben.
Bir kere okula gelmişti babam beni görmeye. Genç ya bir de. Bizi sevgili sandılar. Uzakta olduğu zaman hep özlerdim onu. Öldüğünü duyduğumda içim boşalmış gibi oldu. Ama şimdi bana inanıyorsun değil mi?
İnanıyorum.
Senin beynini dağıtmak için gelmiştim. Şimdi şu hale bak.
<laughs> Demek beynimi dağıtacaktın.
Dalga geçme, attığımı vururum ben.
O silahı neden taşıyorsun?
Babam verdi. Nişan almayı, ateş etmeyi ondan öğrendim. Oğlu olsun istemiş, bütün babalar gibi.
Şimdi ne yapıyorsun peki?
Takı yapıyorum, gümüş işleri falan. Aklıma esince Hindistan'a gidiyorum. Sen hiç gittin mi?
Hayır.
Nerelere gittin?
Savaş olan her yere.
Niye öyle bakıyorsun?
Birini hatırlattın.
Nihal'i mi?
Hayır. Annesini. Nihal kızımdı. Onu kaybedince her şeyi terk etmek zorunda kaldım.
Ya annesi?
Gitti.